Beyefendiler, gençler, sivil toplum kuruluşlarımızın güzide temsilcileri, değerli Çankırılılar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Konsun yine pervazlara güvercinler, hu hulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır. Gelin, gelin ey Fatihalar, Yasinler. Bugün 3 ayların başlangıcı, Regaib gecesini idrak edeceğiz. Değerli belediye başkan adayımız Hüseyin Filiz Bey'le, teşkilatımızla ve siz aziz hemşehrilerimizle beraber bugün Bismillah diyor, İnşallah kolları sıvayarak 31 Mart yerel yönetim seçimlerine hep beraber durmak yok, durmak yok, yola devam diyerek besmeleyi çekiyoruz. Bu vesileyle 3 aylarınızı, Regaib gecenizi tebrik ediyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Recep ayının başında Allahümme barik lena ve Şaban ve belliğna Ramazan diye dua ederdi. Biz de o duayı her birerlerimiz aziz ve asil milletimizin bütün fertleri adına dua ediyoruz. Ya Rabbi, Recep ve Şaban aylarını bizler için mübarek kıl ve her birerlerimiz 1000 aydan hayırlı bir gecenin o ara olduğu, Kadir Gecesi'nin var olduğu Ramazan-ı Şerif'e hep beraber ulaştır ya Rabbi. Amin. Türkiye'nin kilit taşı olan Çankırı'mızdan, buradan birkaç hatırlatmada da bulunmak istiyorum. Bugün Lahey'de Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde Gazze'de, Filistin'deki kardeşlerimize soykırım yapan katil İsrail'in başbakanıyla ilgili, katil Netanyahu'yla ilgili bir dava görülüyor. İnşallah insanlığın vicdanında mahkum olan katil İsrail'e, onların yöneticilerine buradan hep beraber hatırlatmak isterim ki mutlaka her Firavun'un bir Musa'sı vardır ve mutlaka olacaktır.
1517 ve 1917 yılları arasında tam 400 yıl Gazze'yi, Filistin'i, Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı yönetmiş, oralara hizmet etmiş aziz ve asil bir milletin evladı olarak buradan ifade ediyoruz ki Allah'ın izniyle 100 sene önce İstiklal yolundan İnebolu, Kastamonu, Ilgaz, Çankırı, Ankara hattından yürüyen ecdadımız nasıl emperyalistleri ve Siyonistleri yerle yeksan ettiyse Gazze'deki Müslüman kardeşlerimiz de bütün emperyalist ve Siyonistleri yerle yeksan edecek Allah'ın izniyle.